Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Minecraft oynuyoruz diyeceğim de. Biz böyle garip bir adada doğduk. Teoman nasılsın? Yanımda Teoman var.
İyiyim. Şu an ben kıracağım ama buraları da kıracağım.
Arkadaşlar ben şöyle inme yöntemini deniyorum. Ah! İndim. Güvenli iniş yaptım arkadaşlar.
Ağaç ev mi yapalım ya?
Yok, <laughs> ağaç evi bence burada iniş çıkış yanlış olur. Allah Allah. İlkten koyun dövmek önemli diyecektim, suya düştüm. Şöyle
Ağaç çubuk çıktı.
dışarı çıkacak yer yok mu ya? Hoppa. Koyuncuk. Nasıl gittin oraya kadar hayvan? Eh, öldüm. Evet arkadaşlar, şu kakao çekirdeklerini kıralım. Ah mis. Koyuncuk öldür. Bu büyük orman galiba ya da muhteşem orman, öyle bir şey. Ben de bilmiyorum. Tamam, bu büyük orman mıydı, muhteşem orman mıydı?
Büyük orman.
Büyük orman arkadaşlar.
Aman aman.
Oyun bizi büyük ormanda doğurdu. Büyük bir ağaç arıyorum. Oha.
Benimki büyük bir ağaç.
Arkadaşlar, Siren Kafa bilgi videosu biraz geç gelecek bir dahakine. Çünkü ben çok uzun sürede İngilizcesini buluyorum. İngilizceyi Google'a yazıp Türkçe'ye çevirerek deftere not ediyorum. Çok zor. Şimdi ben azıcık odun kırayım. Bu zaten bu odunu kır kır bitmez arkadaşlar. Teoman nerede bilmiyorum. Kendimizi kaybetmemiz gayet normal burada. Teoman neredesin?
Ben mi?
Evet.
Çubuk bir ağaç şeyi bulmaya çalışıyorum.
Evet arkadaşlar, Teoman'ın ismini hemen gördük. Takip edelim onu. Şöyle çıkalım.
Ben ağacın tepesindeyim.
Nasıl? Aha! Ben de geliyorum. <laughs> Aa, kömür. Güzel.
Bildiğin ağaç yani.
Arkadaşlar ben bu ağacın üstüne yuva kuracağım.
Ben de dümdüz yapıyordum.
Şuradan da çıkış var.
Aynen, ben de dümdüz yapıyordum.
Dümdüz yapmaya gerek yok ki. Neyse. Hemen arkadaşlar. Aa! Tamam, üstünü kırarsan yavaş yavaş yok oluyor burası.
Yok mu oluyor?
Evet.
O zaman daha çok altını kırmayalım.
Evet, yoksa ölürüz. Aa, yine yok olmuş.
Aha. Buna.
Arkadaşlar galiba biz
Bozuk ağaç. Ağaç bozuk ağaç.
<laughs> başka bir ağaca gitmemiz lazım galiba.
Ağaç tam yetişmemiş. Ağaç tam yetişmemiş.
Evet, biz bu ağacı terk edelim. Daha başka büyük bir ağaç yok mu burada?
Tek bir tane büyük bir ağaç var burada ya.
Bir tane buldum.
Aa, ben de bir tane buldum da oraya çıkmak imkansız. Tamam, seninkine çıkılabilir mi? Arkadaşlar karpuz. Arkadaşlar siren kafa modu olsaydı burada ne olurdu biliyor musunuz? Burası siren kafanın ormanı olurdu. Ve acıkabiliyoruz, yaratıklar açık. Aa, hemen bir sığınak yapmamız lazım kendimize. Ve peşimde şu an örümcek var.
Yok. Nasıl örümcek ama?
Arkadaşlar peşimde örümcek vardı ama terk etmiş. Hemen videoyu uzatmadan bir ev yapalım.
Ağaç bulmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ben buldum. Üstüne çıkmaya.
Acıktım. Hemen karpuz yemem lazım.
Ev buldum. Tam uygun.
Aa, ben de karpuz sürüsü buldum arkadaşlar.
Ama küçük olacak.
Olsun. Karpuza saldırı, öldüm. Ana ağacın üstünde doğdum. Ama büyük ormandan uzak bir yerde doğdum. Niye? Geçiyorum. Arkadaşlar oyun nerede ölürsem orada doğurtuyor adamı. Tövbe tövbe. İçime cin girdi galiba.
Bence burası olmaz. Burası çok kötü.
Ben ağaç arıyorum. Orada mısın Teoman? He.
Geniş ve büyük.
Ah, karpuzları alayım. Şu anki tek geçim kaynağımız karpuzlar. O yüzden onları da güzel kullanmalıyız. Tek geçim kaynağımız karpuzlar şu an. Videoyu hemen uzatmadan biz evimizi yapalım bence Teoman bir yere. Hop hop hop. Bir yer buldum ben.
Bence burada ağaçta yapalım.
Hop hop hop.
Tamam. Işınla.
Hop hop hop. Işınlıyorum Teoman'a.
Bir dakika karpuz
Dur bak lan.
Işınla.
Bak. Evet arkadaşlar.
Tamam, buraları kıralım.
Bu ev dur. Teoman. Kırma Teoman.
Ne kırdım?
Böyle kalsın.
Dümdüz işte, pürüzsüz.
Ama önce şuraları şöyle odunlarla
Odun ne ara buldun sen?
şöyle korku. Ama bitti odunum. Bitti.
Bittim.
Evet. Buraya toprak.
Hadi odun kırmaya.
Biz buraya toprak falan da yerleştirelim. Hemen ben crafting table'ımı koyayım da ne yapayım? <laughs> Durun. Allah! Evden ağaçtan ağaca zıplıyorum arkadaşlar.
Maymun musun sen?
Değilim.
<laughs> Ağaçtan ağaca zıplıyor.
Kır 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 kır. Durun. Önce oraya spawn point çekmem lazım. Hemen şöyle buraya. Nasıl atlayacağım? Ben atlarım. Atladım. Şimdi şuraya spawn point kodunu yavaşça yazayım, görün nasıl yazıldığını. Point böyle yazılıyor arkadaşlar. Girdim ve buraya spawn point çektim ve akşam olduğunu fark ettim. Hemen odun kırmamız lazım.
Ben de giyeyim.
Hemen ve derhal. Kır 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 kır. Çok korkuyorum. Aynen. Öleceğiz. İnşallah ölmeyiz. Hemen bir barınağımızı inşa etmemiz lazım. Vallahi evin yanında örümcek doğu veriyormuş. Hayır.
Örümcek mi doğdu?
Aşağı düştüm. Daha kötüsü.
Neyden? Neyden aşağı?
Bilerek değil.
Neyden aşağı?
Arkadaşlar acaba oraya nasıl çıkabilirim? Şöyle kil çekerek. Kil
Çekiyorum. <laughs>
çektim ve geldim, evet. Şimdi hemen şu azıcık odunla buraları ayarlamaya çalışalım. Şu an biz ev yapma sıkıntısı için acı çekiyoruz. Ama bir şey olmaz.
Hiç acı çekmiyor.
Ve yine odunum bitti. Atlayalım buraya. Karpuz. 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 Hemen saçmalamadan alalım şu.
Benim 17 tane karpuzum var.
Benim 20'lerde karpuz var.
Uy.
Kır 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 kır.
Ana gittim gittim bir ev buldum. Nasıl bir şey?
Ne güzel. Arkadaşlar başımda uçan bir sinek var. Gıcık oldum. Ben onu halledeyim.
Hallet onu.
Sinek. Neyse. Şuraya başka bir yere yatayım da hemen devam edeyim. Bu kadar odun kaç ediyor? Biz videoyu hemen bitirmek için böyle uğraşıyoruz. Hemen kil çekeyim yine. Çektim. Hoppa. Yine burada doğduk. Odun rengi uymasa da evde ev yapmamız daha önemli. Aa, yok oldu odun.
Işınlansana, benim bir kalbim kaldı.
Odun yok oldu yine.
Bir ışınlansana, bir kalbim kaldı.
Aç mısın?
Aa bayağı 4 açım. Ve bir kalbim var.
Kardeşim karpuzunu yesene.
Karpuz neredesin? Hı, gel.
Hoppa.
Karpuz
Şuraya bir tane odun koyman lazım Tırman. Şuraya bir tane.
var yok ki. Çubuk mu koyayım?
Ya odun odun.
Yok.
Nasıl?
Kırmadım.
Boşuna mı gezdin orada?
Hayır, yemek arıyordum. Ama buldum.
Öf.
Ben kırıyorum. Atla uç.
Arkadaşlar Teoman yüzünden yine bir ev barınağımız olmadı.
Atla.
Olsun.
Atlıyorum, atlıyorum.
Hemen şuradan bir tane daha odun kırıp ölelim. Karpuz, karpuz, karpuz. Tek yaşam kaynağımız karpuz. Hemen onu alayım. Aha daha çok. Aa, karpuz tarlası buldum. Aa, kuş sesi. Korkmaya başladım ben. Arkadaşlar hemen kırayım ve bir tane de odun kırayım. Hemen gidelim eve.
Eve nasıl gideceğiz? Öldüm.
Kır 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 kır. Video çok uzun oldu ya. Kil çekeyim. Çektim kili.
Anam zombi vuruyor. Ağzım burnumu kıracak.
Hah. Tamam. Şimdi acilen sabah yapmamız lazım.
Tek tane. 20 tane oldu.
Oh.
Hadi etrafa başlayalım.
Şimdi şöyle video çok uzun oldu arkadaşlar.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Biz hemen odun toplayıp geri gelelim. Şimdilik videoyu durduruyorum.
Ben
Evet arkadaşlar geri döndük. Taş devrine de döndük. Teoman da oyundan gitti. Video bu kadardı. Evimiz bu kadar. Çok güzel oldu bence. Çok şirin. Video bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.